Elhamdülillahi ve kefe ve salatu ve selamu ala Resulünel Mustafa. Değerli seyirciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, atıfatı, ihsanı, güzelliği üzerinize olsun. Cenab-ı Hak cümlemizin sonunu hayırlı eylesin. Özellikle Gazze'deki o mazlum Müslümanlara yardım eylesin. Dünya Müslümanlarına da şuur ve idrak nasip eylesin diye dua ve niyazda bulunuyoruz. Bugün misafirlerimiz var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Bulduk.
Evet, Arife Hanım, bir çocuğumuz var galiba, hasta değil mi?
Evet, S M A hastası.
S M A hastası dediniz.
Hı hı. Evet hocam.
Ee, siz dayısı oluyorsunuz Arife.
Evet, dayısı.
Hayselime. Aynı zamanda babası Hanefi.
Aleyküm.
Beyşehir, Üçpınar köyünden hemşerimiz oluyor.
Beyşehir hocam.
Bize bir kardeşimiz Halil Güzel diye bir kardeşimiz tavsiye etti. Biz kendimiz de vakıf olarak da yardım ettik oraya.
Allah razı olsun.
Ee, şu açıdan önemli. Değerli kardeşlerim, bu çocuk S M A hastası. İlaç masrafları çok pahalı. Kur'an-ı Kerim de şöyle buyurur. Men ahyâhâ fekeenneme ahyan nâse cemî'a. Bir kalbi eli al dirilt, cemiyeti diriltmekten daha evla daha üstündür diyor. Bu yavru sekiz aylık. Bu çocuğumuza Ömer Kaan yardım etmezsek hayatı tehlikesi var diyorlar. Bu açıdan bir kampanya yapıyoruz. Biz yıllardır vakıf olarak sizin güveninizi sağladık. Allah'ın izniyle bugün de bu çocuğumuza yardım faslı var. Biz Gazze'ye de yardım gönderiyoruz. Afganistan'a gönderdik, Suriye'ye gönderdik, deprem bölgesine gittik, yangın bölgesine gittik, devam ediyoruz. yüz yetmiş beş öğrenci Tanzanya'da var, yüz altmış öğrenci burada var, Bursa'dan otuz beş kırk öğrenci evlerde kalan var ama bugünkü konumuz bu çocuk. Evet bacım, nasıl hastalık bu? Ne zaman çocuk hasta? Doğudan mı?
Evet, doğdu. Topuktan yapılan kan sonucunda yirmi günlükken S M A tanısı koyuldu Ömer Kaan'a. S M A tip iki.
Evet.
Ölümcül ve ilerleyici kas hastalığı olarak biliniyor.
Evet.
Ee, biz valilik onaylı bir kampanya başlattık. Bu kampanyamız daha üç ay on gün falan oldu başlayalı. yüzde otuz sekizlik bir kısmını tamamladık ama daha yolumuz çok uzun.
Evet.
Ulaşmamız gereken meblağ da çok fazla.
Evet. Meblağ ne kadar tutuyor?
Ee, yaklaşık elli dokuz milyon, yani dolar bazında bir milyon sekiz yüz on dokuz bin beş yüz dolar toplamamız gerekiyor.
Yani iki bin dolar civarında.
Evet, iki bin dolar civarı.
iki bin dolar civarında para olursa nerede tedavi edeceğiz çocuğu?
Ee, Dubai'de. Hı hı.
Dubai'de.
Bizim oraya gitmemiz gerekiyor tedavi için.
Evet.
İlaç buraya gelmiyor. Sadece bir iğne seruma karıştırılıp kırk beş dakikada verilecek bir iğne ama hastalığı tamamen ortadan kaldırıp ölümcüllüğü durduracak bir iğne.
Evet. Tamam inşallah.
Bizi dinleyen seyirciler, hayırsever kardeşlerimiz var. Orada bak resmi de çocuğunu görüyorsunuz. Bu çocuğu ayağa kaldırmamız lazım. Yarın belki büyüğü olacak, yarın belki bir alim olacak, yarın belki bir bakan olacak, görevlisi olacak. İnşallah böyle yavrulara yardım edeceğiz. Sizin banka hesap numaralarınız da var değil mi?
Evet, valilik onaylı hesap numaralarımız da var.
Evet.
Onlara ulaşmak isterlerse Instagram sayfalarımız var. Oradan ulaşabilirler. Bizimle de iletişime geçebilirler.
Sosyal medyada Ömer Kaan yazarsak zaten, e, S M A Ömer Kaan yazarsak bütün bilgilerimiz oradan çıkıyor.
Evet. Çıkıyor değil mi?
Valilik izinlerimiz, e, I B A N numaralarımız, sorgulama kodlarımız hepsine oradan ulaşabiliriz. Şu anki geldiğimiz durum nedir onlar?
Evet.
Hepsine ulaşabiliriz orada.
Sayın seyirciler, zekat fonumuzu buraya verebiliriz rahatlıkla.
Yani,
Zekatın gideceği bir yer burası. Biz bu kardeşimize, bu çocuğumuza yardım edelim diye kampanya yapmışlar. İnşallah yardımcı olalım her halükarda. Ee, bir hasta çocuğu tedavi edeceğiz. Bu da ancak Dubai'de varmış. Nedense bilemiyorum. Dubai'de daha mı çok e, gelişmiş orası bu hastalık?
Sadece Dubai değil hocam. Almanya, Amerika ve Dubai. Üç ülkede var e, bu hastalığın tedavisi. Onun dışında Türkiye'de hiçbir yerde yok maalesef. Bizim burada almış olduğumuz bir tedavimiz var. Spinraza iğnesi. Belden iğne yapılıyor ve haftada dört gün fizik tedaviyle destekleniyor.
Evet.
E, Ama bu iğne sadece hastalığın seyrini yavaşlatması için. Ne kadar, dört ayda bir yaptırıyoruz şu an. Beşinci dozumuzu yaptıracağız.
Evet.
Ama sadece yavaşlaması için yapılıyor. Kalıcı etkisi yok.
Nerede yaptırıyorsunuz?
Şehir hastanesinde yaptırıyoruz.
Şehir hastanesinde.
Her dört ayda bir.
Evet. İnşallah bu kampanyaya iştirak eden kardeşlerimiz olur. Bize ulaşırlarsa biz de size e, iletiriz Halil Güzel vasıtasıyla.
İnşallah. İnşallah.
Bizim komşumuz oluyor genç. O da sizin için çalışıyor, gayret ediyor, öyle zannediyorum.
Evet.
Sema hastası bir çocuğumuz. E, bu ekranlarda tanıtıyoruz ki inşallah ileride bu çocuğumuza yardım ederiz, sıhhatine kavuşur, bu ailede rahat eder, dua ederler.
İnşallah.
Sayın seyirciler.
İnşallah.
Evet, bu kampanya sizleri davet ediyoruz. Ee, bağış olarak verebileceğiniz gibi aynı zamanda zekat fonundan verebilirsiniz buraya. Bu tam zekatın geçeceği bir yer. Bir canı diriltmek en önemlisi bu. Bu açıdan anne babaya Cenab-ı Hak e, sabır versin, çocuğa şifa versin de dua ediyoruz. Evet, siz, siz dinleyelim. Nasıl bir şey bekliyoruz, ne yapacağız?
Hocam, e, şu ana kadar biz farklı kampanyalar yaptık. E, örnek vereyim.
Evet.
Mesela kermesler düzenledik. Okullara yardım zarfları, yardım kumbaraları dağıttık. E, onun dışında gezebildiğimiz sanayici esnaflarımızı mümkün olduğunca gezmeye çalıştık.
E, ama şöyle söyleyeyim, yetersiz kalıyor. Meblağ çok büyük olduğu için. Kötü bir yere de değiliz aslında. Yani topladığımız tutar da güzel ama e, süremiz biraz kısıtlı.
Evet.
E, yani bir yaşına gelmeden bu iğneyi tedavi yaptırabilirsek, Allah izin vermeden, yani e, Allah izin verirse hiçbir sıkıntı olmadan e, ömrü boyunca bu sıkıntıyı çekmeden atlatacak diye düşünüyoruz. Yani doktorların söylediği bu yönde.
Toplam yani iki bin dolar civarında şey oluyor.
iki milyon dolara yakın. bir milyon sekiz yüz yirmi bin dolar yaklaşık.
Ha bir milyon.
Tabii.
Evet, bilmiyorum.
Ha büyük para, evet.
Tabii.
Ne kadar temin edebildik hesaba?
Şu an yüzde otuz sekiz yani yirmi iki milyona yakınını temin ettik sayılır.
Evet.
Kalan kısmını çabalıyoruz.
İnşallah.
Etrafımızda gönüllerimiz var bize yardım eden. Onların destekleriyle ilerliyoruz. Yaklaşık seksen yüze yakın gönüllümüz var destek olan.
Evet.
Ama işte yetersiz kalıyoruz. Hani dedik ya, zaman yarışı var biraz da. Yani ne kadar erken yapılabilirse o kadar iyi oluyor. Yani çocuk hissetmeden, e, uzuv kaybı yaşamadan, kaslarıyla ilgili bir sıkıntı yaşamadan hepsini çözmüş oluyoruz.
Meblağ da yüksek ya, az değil değil mi?
Meblağ yüksek zaten. En büyük sıkıntımız o.
Meblağ yüksek.
En büyük sıkıntımız o.
Evet, inşallah ulaşırız. E, televizyonumuz yurt dışı yurt dışına gidiyor.
Evet.
Bizim YouTube kanallarımızdan da çok izleyicimiz var. Hayırseverler vardır inşallah.
İnşallah, inşallah hocam. İnşallah hocam.
Size ulaşırlar. E, Ömer Kaan diye girerlerse orada hesap numaraları da var diyorsunuz.
Evet, sosyal medyanın, sosyal medyanın hep, hepsinde var zaten bilgilerimiz.
İnşallah. Cenab-ı Hak yardımcı olsun. Evet, anne olarak siz ne düşünüyorsunuz, ne diyorsunuz?
Hepimiz için.
Ben anne olarak herkesten yardım istiyorum. Anne baba olmuş, bizimle e, ne hissettiğimizi hissedebilen, evlat sahibi olan herkesten Ömer Hanım'ın elinden tutabilirseniz bizim çok kişinin az parasına ihtiyacımız var. Meblağ çok büyük ama eller birleşince inanıyorum ki Ömer Kağan hiçbir yetisini kaybetmeden, uzuvlarını kaybetmeden tedavisini olabilirse sağlıklı bir birey olarak hayatına devam edecek. Sizlerden ricam kendinizi benim yerime koymanız, Ömer Kağan'ı evladınız görmeniz, elimizden tutarsanız inşallah sağlıklı bir şekilde hayatına devam etmesine sebep olmuş olursunuz.
Bu ne kadar zaman istiyor daha size?
Ee, biz şu an sekiz aylıyız. dört ay kadar bir zamanımız var. Bu dört ay içerisinde yetisini kaybetmeden, hastalık kendini belli etmeden tedavi olması gerekiyor.
Evet.
on üç buçuk kilo kriteri var. Yaş kriteri var. İlacı ondan sonra aldığında çok fazla bir etkisini göremiyor. Bizim şu an doksan, yüzde doksan beş, yüzde doksan sekiz oranında iyileşmesi var.
Evet.
Yani bu şekilde inşallah sesimizi duyurabiliriz.
Evet.
İnşallah gönlü güzel insanlara denk geliriz.
İnşallah kısa zamanda da Dubai'ye gidersek orada bir iğne yapılıyor.
Evet.
O iğne pahalılığın o iğne galiba.
Evet.
Evet, hastane, doktor masrafı ve iğnenin kendisi.
Hastane masrafı, uçak masrafı, gelir gider masrafı.
Yani evet, sadece o.
Evet.
Onlar onun dışında, gelir gider kalma onlar dışında. Sadece iğneyle doktorun masrafı bu.
Evet.
Ee, bunun için herkesten yardım istiyorum.
İnşallah bizi dinleyen yurt içi, yurt dışından seyircilerimiz var.
Evet.
Yurt dışından da gönderebilirler. Böyle dolar bazında ve euro bazında gönderebilirler. Bütün hastalara bir acil şifalar diliyor Cenab-ı Hak'tan. Böyle hasta olanlar var. Çaresiz olanlar var. Hayırsever insanlar bunlara yetişiyor. Çokları tedavi oldu ben biliyorum. Gönderdiler Avrupalara, Amerikalara tedavi oldular, geldiler, dua ediyorlar.
Evet.
Kısa zamanda Cenab-ı Hak size de yardım eder. Hayırsever insanlar çıkar. Onlar kanalıyla biz de inşallah size ulaştırırız. Bize, bize dua edersiniz.
İnşallah.
İnşallah.
Seyircilerimiz de sizden dua bekliyorlar.
İnşallah.
İnşallah.
Başka ne arzunuza ne söylemek istersiniz?
Hocam bizim e, Konya merkez olarak, ya açık söylemek gerekirse Konya merkez olarak biz çok bir destek göremedik. Yani e, sanayicilerimiz, onun dışında sivil toplum örgütlerimiz, e, siyasi kuruluşlarımız, vakıflarımız, bunların hepsi aslında az çok bir e, kendilerince, kendilerine yetebildikleri kadar destek olsalar e, çözülemeyecek bir rakam değil aslında.
Evet. Evet.
Biz dört ayda bu rakama gelmişiz. Yani dört, hatta e, dört ayın belki iki, iki buçuk, iki buçuk ayını çalışabildik. Diğer kısmı başlangıçta zaten gönülleri toplayıncaya kadar bir süreç gerekiyordu. Yani iki buçuk, üç ayda bu rakama geldikten sonra arkasına desteğimiz biraz çok olur da millet gönlünce biraz bir şeyler yapabilirse bunu aşabileceğimizi düşünüyoruz.
İnşallah bebeği de görüyorsunuz sayın seyirciler.
Evet.
Kucakta bebek de. Cenab-ı Hak yardım etsin inşallah bu yavrumuza. Kamera gösterirse bebek.
Hı hı.
Maşallah, barekallah. İnşallah kısa zamanda bu çare bulunur.
İnşallah.
İnşallah.
Türkiye'miz bu hususta çok duyarlıdır. Sadece Türkiye içine değil.
Müslüman olarak çok duyarlıyız.
Avrupa devletlere de biz şey, Afrika'da yardım ediyoruz.
Evet.
Tüm kuruluşlarımız bugün oralarda.
Evet. Evet.
Bugün Gazze'de birçok kuruluşlarımız tonlarca gıdalar veriyorlar.
Evet.
Büyük şirketlerimiz, büyük vakıflarımız, derneklerimiz oralarda. İnşallah bu Ömer Kaan'a da böyle bir yardım faslı gelir, geleceğini umut ediyorum.
İnşallah.
Sayın seyirciler, sizleri teşvik ediyoruz. Bir hoca olarak yıllarca sizlerle beraberiz. İlk defa böyle bir şey teşvik ediyorum bu çocukla ilgili. Cenab-ı Hak yardımcımız olsun. Cenab-ı Hak şifa versin. Tabii her şey Allah'tan. Veren de o, alan da o, şifa da ondan, deva da ondan. Bize düşen tevessül etmek.
Kesinlikle.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ee, inşallah tez zamanda bu yardıma ulaşırız diyoruz. Reklamlara geçiyoruz.
İnşallah. Biz de çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Geçmiş olsun. Her şey Allah'tan.
<laughs> Sağ olun.
Size de çok sevdirdi herhalde kendini.
İçeride.
Maşallah. Çok güzel yüzü ya maşallah. Maşallah.
Allah şükür şu an bir kas kaybımız, hiçbir şeyimiz yok da işte olmadan yapabilirsek aşacağımızı düşünüyoruz Allah'ın izniyle.
Allah acil şifa versin.
Ali Acar ne diyor? Yardımcı oluyor mu?
Ya kendiyle dün, dün de görüştüm ben de.
Hemen hocamın karşıya.
Bir de Yunus'la görüşeceğiz.
Söyle var mı?
O da kendince bir şeyler yapmaya çalışıyor.
İşte tatlı.
Maşallah ne gülü, ne
Maşallah
Ben dedim e,
gülüyor?
seni yerim, seni yerim.
toplayabildiğimizi toplayalım. Az çok kendimizin de bir şeyleri var da bizim yetebileceğimiz seviyede değil
Seni ısırırım. Seni yerim. Ah.
Şakalar söyle.
hocam ya. Yani biraz toplayabildiğimiz kadar toplayalım.
Maşallah. Allah'ım acı şifalar versin sana.
Gerisini inşallah bir şekilde hallederiz diye düşünüyorum.
İnşallah ya.
<laughs> Sen nasıl tatlı değilsin öyle.
Ali Bey de duyarlı ha.
Evet.
Evet, sağ olun.
Bizim inanmış adam.
Hoppa.
Hocam isterseniz onu alayım ben.
Hoppa.
Oradakini takayım size.
Sen seviyor musun öyle atılmayı? Hoppa. Sen seviyor musun öyle asılmayı?
Telefonunuzu vereyim mi?
Maşallah sana. Maşallah sana. Maşallah sana. Maşallah. Allah acı şifalar versin inşallah.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Geçmiş olsun.
Halil'le görüşüyoruz biz devamlı.
Evet hocam. Ali abi de sağ olsun.
Yardımcı oluruz ona da.
Aynen.
Müsaadenizle hocam.
Siz yakınsınız herhalde Halil'e değil mi?
Komşuyuz.
Komşular öyle duymuştum yani.
Aynı değil mi?
Hı, aynısı demiş.
Aynı hanımlarla.
Bekarların sultanı İsa da orada.
<laughs> Evet, insan
Oğlum nikahını ben kıyacağım diyorum hiç.
Hiç niyeti yok.
Hiç niyeti yok çocuğun ya, kırk beş yaşına gelmiş ya.
Allah hayırlısını versin hocam.
Sandalyeleri alıyorum abi. Abi.
Bizim yapacağımız bir şey var mı?
Estağfurullah. Ağzınıza sağlık.
Teşekkürler. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
İnşallah yerine ulaşır mesajınız.
İnşallah.
İnşallah. Çok teşekkür ederiz.
Allah acil şifa versin tekrardan.
Allah razı olsun. Amin inşallah.
Maşallah.
Allah yardımcı olsun inşallah. Olur bu iş.
Allah razı olsun hocam.
Hocam teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Hocam sağ olun. Allah razı olsun.
Oldu. Allah'a emanet olun.
Allah kolaylık versin size de.
Toplumlara bak.
Biz vakıf olarak da yardımcı olduk Halil'e.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Allah razı olsun hocam.
Ya ben seni yiyeceğim ya. Ya ben seni yiyeceğim ya. Ben seni yiyeceğim ya.
Şey mi abi? O şey
Lütfen şunu.
ha, yukarı yukarı.
Oradan paylaşım.
Oradan paylaşırız.
Lütfen şunu. Ya. Sen ne tatlı bir şeysin sen.
Çantaları alırız. Burada sandalye Sandalyenin üstünde çok var.
Hastanede geçen şeker çuvalını düşürdü. He. Sen şeker çuvalını düştün.
Bir de bunun ablası, ablası şeker çok sever.
Belli bir şeker, şeker var, bir tatlılık var.
<laughs>
Evet. Şurayı kapattım abi.
Müsaadenizle sizi alalım.
Teşekkür ederim.
Hocam geçiyoruz.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere.
Tamam.
Ben de
Üçte bitiriyoruz değil mi yine?
Abi üçte mi bitiriyoruz?
Efendim?
Üçte mi bitiriyoruz?
Hayır, hayır. Ee, ben haber edeceğim ben. Beş dakika öncesinde haber edeceğim.
Ha. Beş dakika öncesinden hocam haber edeceğiz biz.
Ona göre sorularım var da ondan dolayı.
Ona göre hocamın soruları varmış abi de.
Efendim.